Ya çocuklar ya. Annenize beni perişan ettiğiniz yetmedi mi?
Gel bakayım, sana hiç yakışıyor mu? Burası otel mezarlık değil çocuğum.
Özür dilerim Drak amca.
Drak, ne haber ya?
Wayne eski dostum.
Bu hafta sonunu iple çekiyorduk. Arada bir gün yüzüne çıkmak lazım.
Aman ne güzel yapmışsınız. İzninle pislikleri temizleyelim. Temizlikçiler. Frankenstein biraderim, hala postayla mı seyahat ediyorsun senin Cemre he?
Yok, sorun para değil. Şimdi bende uçak korkusu var ya, o motorları birden şey kaplarsa...
Ateş, tabii tabii. Ateş kötü. Biliyoruz.
Sebastian saman kafalı seni Frankenstein'ın başına benziyor mu hiç?
Hey biraderim, pelerinde arıza mı var?
Anlamadım. Amanın, kim parmak attı?
Ben attım. Dayanamadım da.
Evet, çok komiksin görünmez adam. Merhaba, ne güzel seni görmek.
Seni gidi seni. Iska. Iska, ıska, ıska.
Tamam, sen kazandın, tut şu pastırmayı.
Niye ben tutuyorum ki? Ey, yapmasanıza ya, yapmayın ama ya, ayıp oluyor ya, yapmayın. Ay.
İşte Kamber de geldi.
Merhaba Murray.
Drak, ne haber kanka?
Kum yaptın Murray, her yeri kum yapıyorsun.
Wanda, Frank. <laughs> Ölürüm ben sana ha. Hiç de bir partiyi kaçırmazsın. Bakıyorum zayıflamışsın. E tabi sadece kafa olunca.
Oldu. Laf sokuyorsun yani.
Ne var ne yok Drak, işleri büyütmüşsün.
Hey millet, bakın şimdi.
Var ya, sayende buraya çok kolay geldim ha.
Öyle mi?
Evet, Nil Nehri'nden Dicle'ye geçtim. Orada da hiç trafik falan yoktu.
Saldın mı Murray? Hem de benim lobimde.
Drak, yemin ederim bu benim tarzım değil.
Temizlikçiler!
İki gözüm önüme aksın, bunu ben yapmadım.
Hazırız efendim.
118. yaşın kutlu olsun Mavis.
Keşke Marta burada olup görebilseydi.
O hep kalbimde Wanda. Evet dostlarım, çok mutluyum bu kutlamaya